Bizim Cafer-i Sadık dediğimiz 12 imam silsilesinin altıncısı olan Hazreti Hüseyin'in torunlarından Cafer-i Sadık ki vefatı 148 Hicri, miladi 765. Bu alim diyor ki: La yezkuruke ahadun bir risaleti illa zekerani bir rububiyeti. Bir kimse seni Resulullah diye anarsa, Allah'ın Resulü diye anınca benim Rab olduğumu da kabul etmiş olur. Çünkü beni de anmış oluyor böylece. Resulullah deyince Allah'ın Resulü. Böylece beni de anmış olur demek.